gücün var mı sevgilim derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya Söyle canım sevgilim hayat bize oyun oynuyor olabilir mi yorgun gibi bir halin var duyguların karışık olabilir mi sil başla. Başlamak gerek sen Hayatı ...sıfırlamak... sil baştan sen ki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben silbaşta Başlamak gerek. Perişan başlamak gerek bazen Hayatı sıfırlamak Sil baştan sevmek gerek bazen Her şey İstanbul'a dönmekten niye bu kadar acele ediyoruz ki? Biraz daha dolansaydık keşke. Ne zamandır denizdeyiz oğlum? Pek de acele ettiğimiz söylenemez yani.